Semerkant şehrinde bir adam vardı. Bu zat, haftada bir cuma günü kazandığını anne ve babasının ruhu için fukaraya vermeyi adak adamış. Her 5 vakit namazdan sonra da onlar için dua ve istiğfar ederdi. Bu yeminine uzun zaman sadık kaldı. Fakat bir cuma günü para kazanamadı. Tabi fukaraya da bir şey veremedi. Bir alime gidip ne yapması gerektiğini sordu. O alim de, oğlum kavun, karpuz kabuklarını topla hayvanlara ver, sevabını ana ve babana bağışla, bu yemin yerini bulur dedi. Adam alimin dediği gibi yaptı. O gece rüyasında ana ve babasını gördü. Ebeveyni, Allah senden hoşnut olsun, bize her cuma günü hediye gönderirdin, bu cuma gecesi bize hak tarafından cennet kavun ve karpuzları ikram olundu dediler. Ölenlerin ruhları, izni ilahi ile her cuma gecesi evlerinin kapısı önüne gelip şöyle hitap ederler: oğlum, kızım, kardeşim yahut ehlim, sizler türlü nimetleri yiyip bıraktığımız evlerde oturuyorsunuz. Biz kabirde açız, susuz ve karanlık yerdeyiz. Hiç bizi hayır ile yad etmiyor, ruhumuz için sadaka vermiyor musunuz? Yakın bir zamanda siz de bizim gibi olacaksınız. Bizim için sadaka verin derler. Eğer hayır ve sadaka ile anılıyorlar ise, sen bizi unutmadın, Allah senden razı olsun deyip sevinçle döner giderler. Eğer kendileri hayır ile yad olunmuyor iseler, siz bizi mahrum ettiniz, Allah da sizi mahrum etsin deyip giderler.